Dünyanın öbür ucundan, Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıktan görüntülerle devam ediyor bültenimiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik Okyanusu kıyısındaki dev şehri Los Angeles'ta farklı bir heyecan var. Türkiye'nin küçük bir kopyası bu şehirde kuruldu. Melekler şehri bu aralar buram buram Anadolu kokuyor.
Günlerdir süren hummalı bir çalışmanın meyvesi toplanıyor. Los Angeles değil sadece. Civardaki birçok şehirde yaşayan Türklerin el ele vererek ortaya çıkardığı muhteşem bir başarı var ortada. Hem de büyük bir özveriyle. Herkes normal görevinin dışında geceli gündüzlü Anadolu Kültürleri ve Yemek Festivali için emek harcadı. Yaklaşık 400 Türk'ün taşın altına elini koymasıyla bu güzel proje hayat bulabildi. Öyle ki ev hanımları da sabahlara kadar çalıştı, kimi mantı, kimi sarma, kimi de kendi yöresinin yemeklerini yaptı. Onların büyük çabasıyla Los Angeles'taki Anadolu Kültürleri ve Yemek Festivali'nin dördüncüsü gerçekleştiriliyor. Cumartesi günkü açılış öncesi ilköğretim öğrencileri festival alanında Türkiye'yi tanıdı, bununla kalmadı, aşık oldu. Onlar artık Türkiye'yi görmek için can atıyor. İstanbul, İzmir, Ankara, Van, Mardin, Erzurum ve daha birçok il kültürel değerleriyle burada. İşte İstanbul, Dolmabahçe Sarayı, Kız Kulesi, Sultanahmet Camii, Ayasofya ve İstanbul Boğazı. Kopyası bile görenleri hayran bırakıyor. İlköğretim öğrencileri eğitim için geldiği gibi eğleniyorlar da. TRT Çocuk kanalı da festivale renk katıyor. Parka gelen çocukları Keloğlan karşılıyor. Standa gelen Amerikalı çocuklara çeşitli hediyeler veriliyor, TRT Çocuk tanıtılıyor.
Los Angeles'ta düzenlenen Anadolu Kültürleri ve Yemek Festivali'ndeyiz. Şu an Topkapı Sarayı'nın içerisindeyiz. Mehter takımı, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait Mehter takımı alanda bir tur attıktan sonra Topkapı Sarayı'na geldi. Şimdi burada bir küçük gösteri gerçekleştirecek.
Amerikalılar büyük bir merakla mehter takımının gösterisini izledi. Onları izleyenler arasında padişah kostümü giyen Amerikalı da vardı.
Padişahım, Osmanlı İmparatorluğu'nun bu önemli görevinin bana verilmesinden memnunum.
Anadolu'nun tüm zenginliğinin tanıtılması amacıyla düzenlenen festivali 60 bin Amerikalının ziyaret etmesi bekleniyor.
Daha fazla haber ve ayrıntıyı TRT Haber'in internet, Twitter ve Facebook adreslerinden